Karabük'ün Yenice ilçesinden Selda ve Fevzi Kırık çiftinin kızları Sevcan ile Çanakkale'nin Çan ilçesinden Zeliha ve Cengiz Alkan çiftinin oğulları Koray, hafta sonu Almanya'nın Dortmund kentinde düzenlenen düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. BRTV ailesi olarak Sevcan ve Koray çiftine bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Karabük'ün Yenice ilçesinden Selda ve Fevzi Kırık çiftinin kızları Sevcan ile Çanakkale'nin Çan ilçesinden Zeliha ve Cengiz Alkan çiftinin oğulları Koray, 13 Aralık Cumartesi günü Almanya'nın Dortmund kentinde düzenlenen düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. Altın Köşk Düğün Salonu'nda gerçekleştirilen düğün törenine genç çiftin akrabalarının yanı sıra arkadaşları, dostları ve bazı sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri katıldı. Yoğun katılımın olduğu gecede sevinç ve mutluluk dolu anlar yaşandı. Müzik eşliğinde devam eden törende davetliler doyasıya eğlenirken Sevcan ve Koray çifti tebrikleri kabul etti. Takı merasimi ve pasta kesiminin ardından DJ performansı eşliğinde süren eğlenceyle düğün programı sona erdi.
Küçük bir parça alıyoruz. Üçe kadar sayacağım. Sonra karşılıklı ikram ediyoruz. Ama çok kibarsın. Bir, iki, alkışlar canlı olsun ve afiyet olsun. Ağzınızın tadı hep böyle tatlı tatlı olsun.
BRTV ailesi olarak Sevcan ve Koray çiftine bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Oynasın eller, diller doymasın diller. Hanımlar beyler, damat yedi gelin hanım için bütün eller havada mı? Hey! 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 Hey!